Azize koş. Gel göstereyim sana.
Benim bardağım kayboldu ya.
Ki bana ait değil. ama ben bir kez olsun daha kırmızı odaya gideceğim.
Şurası değil mi?
Ben de diyorum ki o zaman kime ait? Demek ki birisine ait ki sen sana ait olmadığını düşünüyorsun.
Aa, benim bardağım buradaymış.
Kafam çok karışık ama ben kırmızı odaya Ozan'ı çağırıp bir şeyleri pekiştirip konuşmak istiyorum.
Oley! Abi seni bir bakıyorum bahtın açıldı ha. Ne oldu?
Oğlum bir dikleşti lan omzum omzum kendine geldi ha.
Ha, suyunu iç. Hatta yanında su götür.
Yürüyüşü değişti lan baksana. Hareket elini dudağına falan götürüyor oğlum. Ne yapıyor lan böyle kanka?
Bir şey değil mi? Bak Cansel olabilir. Bak Cansel olma ihtimali var.
Catwalk yapıyor bak.
Azize.
Selam.
Selam. Ne haber?
İyidir.
Heyecanlı mısın hala?
Biraz daha iyiyim.
İyi misin?
Sadece kafam çok karıştı.
Kafan karışması normal.
Kafamın karışıklığını en azından toparlamak için seni tekrar çağırmayı istedim.
Evet.
En azından bakayım bir daha nezaketen mi geliyorsun? Yoksa gerçekten iletişim kurabilecek miyiz? Çünkü bize verildi kısa bir edit süre. Dedin ki benim için çabalayacak artık birini istiyorum. Hani ben çok çabaladım, bundan sonra çabalayacak birini istiyorum gibi bir konuşma yaptın.
Evet.
Bunun netliğini öğrenmek istiyorum. <laughs> Gerçekten kafanda bunu mu düşünüyorsun yoksa hala bir beklentide misin?
Şimdi söyleyeyim. Dün Tuğçe'yi 3 defa çağırdım ben buraya.
Hı hı.
Gelmeyeceğini söyledi, bizden bir daha olmayacağını falan söyledi. Ben bundan sonra Tuğçe ile ilgili bir şey yapmayı düşünmüyorum.
Hı hı.
İşte bir daha ağzımdan işte bir atak ona karşı düşünmüyorum yani gerçekten. Seviyor olabilir, evet.
Ya ben zaten senin de kafanda tamamen bitirmeni beklemiyorum. Çok yeni çünkü, çok taze.
Hayır, evet, Evet, zaten Bitirdim de diyemem.
ki dün konuşuldu yani.
Burada ben şu an kendime şöyle şans tanıyorum. Şu an evet hislerim var. Bazen anılarda aklıma geliyor. Evet, okey. Çünkü şu an bitirdim, evet yeni biriyle şöyle güzel yaşarım falan dersem seni kandırmış olurum.
Tabii ki. Hı hı.
Bu süre zarfında arkadaşça bana iyi gelen gerçekten insan gerek sen gerek başkası o şeyi, o hisse, o enerjiyi hissedersem içimdeki o enerji tekrardan o neşeli Ozan belki tekrardan çıkabilir.
Belki.
Veya bu süre zarfında atıyorum seninle konuşuyorum. Tamam, biz işte bir oldu iki oldu konuşuyoruz. Baktım zaten hani senin o enerjin bana geçmiyor.
Çabam.
Tamam mı? Geçmiyor diyelim. Hani veya gerçekten o benim içimdeki hissiyat da geçmiyor. Hani olmuyor, sönmüyor diyelim. Zaten derim ki kızlar beni eleyin. Ben hani bu evde gerçekten şunu anladım. Birini tanıyamayacakmışım. Da bunu da söylerim. Ben dürüst adamımdır.
Ama bunu öncelikle denemen gerekiyor.
Yani burada seni muallakta bırakmak istemiyorum. Gerçekten. Yani burada manipüle de olabilirsin. İşte bu Ozan ne yapıyor ya falan da diyebilirsin. İnsanlar da yani benim hakkımda sana bunun gibi söylemler söyleyebilir. Burada tamamen bence sen ne hissediyorsun? En önemlisi o.
Ya benim için iki yol var şu şekilde, hatta iki düşünce var. Dünkü olayı nasıl unutacağım bilmiyorum. Benim gözümün önünde dedin ki Tuğçe seni seviyorum dedin.
Evet.
Bir de bugünkü olay var, diyorsun ki ben benim için çabalayacak birini istiyorum. Bu en büyük hakkım bu arada bence iyileşmek için gerek kendim için.
Evet. Yani sonuç itibariyle.
Ben de çok özür dilerim. Dedim ki zaten Ozan bana ait değil şu an.
Evet.
Ve deneyerek hiçbir şey kaybetmem. En azından denemek istiyorum. Cansel de dedi ki o zaman Tuğçe'ye mi ait? Ben dedim ki hayır, şu an bir aidiyeti yok.
Yok.
O yüzden deneyerek hiçbir şey kaybetmem dedim. Ve o yüzden denemek istiyorum şu an. Yani dediğim gibi zamanla enerji, uyum göreceğiz.
Yani cesaretlisin bak.
Öyleyim.
Bu güzel bir şey. Biri için şey yapılması yani. Evet. Ama sana asla yalan konuşmayacağımı bil bu konularda.
En önemli şeylerden biri. Evet.
Ben sevmem yalan konuşulmasını veya birini oyalamak, biriyle şey yapmak. Güzel arkadaşlık edilebiliriz. Sohbet muhabbetim iyidir. Güzel konuşuruz. Dediğim gibi o duygular neye dönüşür bilmiyorum.
Zamanla onu göreceğiz.
Aynen. Zamanla olursa olur, olmazsa olmaz.
Dediğim gibi hiçbir kayıp yok ortada. En azından denemiş olacağız ve peki göreceğiz yani bunu.
Bak mesela kendisi duydu Ozan'ın Tuğçe'ye seni seviyorum sana aşığım diye bağırmalarını.
Evet, burada.
Ne oldu? Geldi Elif'e dedi ki ama Elif büyük saygısızlık yaptı Kırmızı Oda'da geldi ve ben de hoş geldiniz dedim ne olduğunu anlayamadan. Ama 3 dakika önce sen dedin.
O zaman kendileri mi görsün?
Karakteri düşündüğüm gibi değilmiş diye. Mesela bak.
Kendileri mi görsün? Kendisi görsün.
Ozan'ın gayet hoşuna gitti benim o odayı basmam. <laughs> Ozan'a sorsun bir de.
Ya bence izleyip görelim, boş verin ya.
Biz gördük ya oğlum, izledik.
Bize ne ya?
Ozan gayet
İçeri girişini de izledik.
Ben üzülüyorum ama.
keyifliydi.
Ben üzülüyorum.
Ama ben de üzülüyorum.
Tuğçe bu şekilde gitmemişti bu evden.
Ya Allah'ım ya.
Şimdi herkes hiçbir şey olmamış gibi davranıyor.
Gel buraya gel. Cansel, niye ağlıyorsun kurban olayım?
Kimse ciddiye almıyor, alay eder gibi konuşuyor diyor ya. Orada benim zoruma gitmez, anlıyor musun? Tuğçe'nin konusu kimse tepki göstermiyor. Biri de çıkıp demiyor ki ya bu adam seni istemediğini söyledi.
Bak, Ozan'a şunu da sordum.
Ekranda bunlar konuşmuyor. Oğulcan geldi söyledi ya.
Ozan'a şunu da sordum. Dedim ki sen burada yoktun, Tuğçe buradaydı diyelim ki. Bir erkek geldi, dansa kalkar mıydı? Kalkmazdı.
Kalkmazdı
Tuğçe. İşte yapar mı? Kırmızı odaya gider miydi? Gitmezdi. Yapmazdı. Niye yaptın bunları diyorum.
İnadına yaptı. Tuğçe'ye söyleyeceğimizi
Tuğçe ne dedi mesela buradayken? Ozan gittikten sonra. Ben burada kimseyi tanımayacağım. En son beni elersiniz. Çiftler elenmesin diye.
Ya tüylerim diken diken yani. Ben bak nasıl anlatabilirim şu an yaşadıklarımı bilmiyorum.
Yani o yüzden Bir şey demiyorum yani. Ozan da kendinde değil bu arada. Hani Ozan da ne dediğini bilmiyor yani.
Ben Sibel'le bir kere konuşma fırsatı yakaladım. Sen ben Sibel konuştuk hatırlıyorsan. Ben o gün de aşağı yukarı söyledim zaten. Sibel böyle rahat bırakırım diyen ama bence sürekli kontrolü elinde tutmak isteyen bir kadın. Ve bu seni bir noktaya kadar tamam diyorsun, bu güzel bir şey. Hani beni seviyor, beni kolluyor, beraberiz falan filan. Ama ben sana aslında o gün de sordum sıkılır mısın bundan diye. Ben sıkılmam kardeşim dedin ama sen aslında sıkıldın bundan.
Evet.
Ve sıkılacaksın da ve daha da sıkılacaksın.
İşte
yarın öbür gün neler başlayacak? Ben sana söyleyeyim. Oğlum tecrübeliyim çünkü ben de senin gibiyim. Ben de en başta şeyimdir böyle. Beni işte korusun, kollasın, hani kollasından kastım. Yazsın, neredesin, şu, bu. Ama bir yerden sonra şey olmaya başlıyor. Yeter lan falan olmaya başlıyorsun.
Alle.
Orada da...
Abi sen ikinci odadan sonra böyle oldun ha.
Balkon konuşması yapacak gibiydi ya adam.
Bir noktadan sonra da
şey mi?
Ne Cansel?
Sen böyle bir kaçamak yapmaya, ya kaçamaktan bahsediyorum.
Oğulcan gitti
Azize mi?
Şey, yapmadığın şeyleri yapmak istediğinde orada hayırdır.
Cansel hesap
Ben dedim yani biri benim için çabalamasını istiyorum falan. Kız da cesaretli bir şekilde ben çabalarım falan.
Ne diyorsun ya?
Allah çarpsın. Vallahi Ben de aynısını gerçekten tebrik ederim.
gerçekten tebrik ederim. Yemin ederim tebrik ederim yani.